Mete.
Buraya Aynen.
Bretten. Bizim o Zikit'in Bretten. Oo. Buna bak, Nuralı küfretmesin.
Ee, benim işte annemler de orada oturuyor.
Neydi çocuğun ismi?
Ayhan.
Yalan yok bizde.
Ay yok, Fatih demek.
Babamın benim tayini çıktı Breten'e, altı sene kaldı.
Bretten. Dayımlar orada.
Karlsruhe'de altı sene kaldı. Çok güzel yer çocuklar, tavsiye ederim. Gerçekten Kubat, Kubat sen gel mutlaka, Murat'ı yine almayalım yanımıza.
Bir gün beklerim hepinizi. Buyurun.
Evet.
Bretten Brüssel aber Allah ama Karlsruhe değil ki plaka.
Abi gel ya. Gel ya, ne iş yapıyorsun?
Ben kendim e, tren yollarında çalışıyorum. Deutsche Bahn'da çalışıyorum.
Ya.
Tren yollarında çalışıyorsun.
<laughs> Bize yanlış anladı.
Kesin öyle oluyor.
Bayağı biz senin yolun üzerinde trende giderken yolun üzerinde.
Bretten.
Bayağı Güzelmiş ya, güzel iş, güzel. Yorucu değil mi tek başına bütün tren yolunda çalışmak?
Kittingen, Bretten sind zwei Kilometer.
Ben bugün bunun için
Bizim iş yerinde de arkadaşlar var aslında.
tren yollarında çalışıyorum derken
Bizimkiler orada, Elif Bretten'de oturuyor.
Abi mikrofonu niye böyle bir, şöyle bir
Yok, Pforzheim abi. Pforzheim'den önce Bretten'de oturuyordu Elif.
Yani bizim arkadaşlarımız da var. Beraber çalışıyoruz. Bir de ben size ayrıca çok da güzel bir sanat müziği eseri söylemek istiyorum. Şarkı, şarkıya da geçeceğiz. Peki abi, kaç senedir çalışıyorsun?
e, ben
Göbeğe değil de abi.
ben yaklaşık
Gerçi oradan da ses gelecek az kaldı. Oradan da bir ses gelecek az kaldı.
ben yaklaşık üç senedir orada çalışıyorum.
Üç seneden beri orada çalışıyorsun. Ne kadar alıyorsun? Ayda nasıl ödeniyor? Tamam tamam söyleme söyleme. Şaka, şaka söylüyorum. Abi uzaklaşma benden.
Ben vermiyorsun
Ben Bir dakika, işin çok enteresan tarafı şu arkadaşlar, işin enteresan tarafı ee, programdan önce geldi, çok ufak konuştuk. Yani bir dakika bile konuşmadık. Ee, tenezzül etmedi yani benimle konuşmaya daha doğrusu. Konuşalım dedim, ne konuşacağım seninle falan dedim. Abi sahneye çıkacağız dedim, yani biraz konuşalım dedim. Ya defol git başımdan. Biz de işte biraz istekli şey yapamıyorum onun için. Ee, işin enteresan tarafı şu anda hanımefendi burada, hanımefendinin abisi burada. Ee, beraber geldiniz değil mi? Şu anda hanımefendinin abisi arka tarafta ee, beyzbol sopasıyla.
Seni bekliyor.
Ve hanımefendinin ve ailesinin şu anda orada beraber geldiği arkadaşlarının haberi yok şu anda onun bunu yapacağından. Ve ışıkları bir yakabiliyor muyuz? Bir yakalım.
Yüzük var mı?
Hilal. Ha, senin, ha, senin ismin Hilal de korkudan ödüm koptu. Ana ödüm koptu lan.
Yüzük var mı?
İsim neydi? Hilal dedim ya.
Yüzük var.
Yüzük var mı? Ne diyorsun abi sen?
Var canım.
Nerede oturuyorsun? Göster bakayım bana.
Görelim.
Hayır hayır orada değil. Karlsruhe'de nerede oturuyorsun?
Bretten.
Tamam. Ya göster abi buradan. El sallıyor.
Şurada.
Alman mısın? Alman mısın? Alman.
Ee, özür dilerim, aranızda Almanca bilen var mı?
Ha, yok.
Ne?
Almanca bilen var mı diyor.
Ja.
Almanca bilen varsa aranızda mı?
Ach, ist eine Deutsche oder wie?
Ya ya.
El salla. El salla. Ee, Deutsch, Deutschland. Ee, ich, ich liebe dich. Artık görünüyor mu ya? Ekranlardan bilmiyorum.
Yok, tam seçemedim.
Hilal sen ablacığım kalk bu tarafa doğru gel. Sen kalk bu tarafa doğru gel.
Ja.
Heyecan. Ha?
Sie läuft so, als ob sie Nein sagen wird.
Şimdi Nurhanlar gelmiyor biliyorum. Ama Nurhan'ın kız Fatih'ti galiba. Er ist auch biraz biliyor da.
Was?
Nurhan'ın sevgilisi de İlyanlı. Da wohnt auch aus dem Festland, deswegen.
Ja. Ach so.
Aa, Hilal'cim harikasın ya, ne güzel. Hilal'cim harikasın. Gel abi sen de mikrofonu Hilal'e tutabilir misin? Evet. İsterseniz şöyle yapalım çocuklar. Biz çıkalım. Vallahi konuşacak bir şeyiniz vardır. Kimsenin mani olmayalım. Vallahi nasıl isterseniz yani. Hilal heyecanlı mısın? Belli sen de mikrofon ailecek siz. Ailecek böyle mi? Hilal nasıl şuradan mikrofonu şuraya.
Alışkın değilim, ondandır.
Heh, heyecanlı mısın?
Evet.
Evet, sen kaç yaşındasın Hilal'cim?
yirmi.
yirmi. Daha çok gençsin maşallah. Sen kaç yaşındasın abi?
yirmi altı.
yirmi altı. Ee, olur. Beşiktaş. Evlenebilirler. Yani bir sıkıntı yok. Sen ne iş yapıyorsun?
Ben diş doktorunda çalışıyorum.
Diş doktorunda çalışıyorsun. Harikasın. Ee, beyefendi seni de tanıyorsun kendisini. O da yani az çok tanıyorsunuz. Bekliyor muydun böyle bir teklifi bugün?
Biraz.
Biraz bekliyordum. Ha bugün mü bekliyordun? Her gün sabah uyandığında o günü bekliyorsun. Allah'ım bugün inşallah bugün.
Yo diyordu zaten ben bugün bu sahneye çıkacağım diyordu.
Vallahi.
Evet.
Ya sen bayağı benimle alakalı değil.
Tahmin ettim. Şarkı söyleyeceğim dedi.
Sen, sen onu çıkacaksın sen.
Sesi güzeldir.
Aha ha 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 şarkı söyleyecek dedi. Şarkı söyleyecek. Onu mu dedi?
Güzel. Öyle dedi. Ben şarkı söyleyeceğim dedi.
Aha.
Böyle konuşuyor. Hayır hayır yok yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bu ne hata? Bu ne? Mikrofon. Bu ne? Ağız. Bu ne?
Vallahi kızdım ya.
Kusura bakmayın.
Sen evlenemezsin kardeşim, ben seni... Gel abi. Doldurma kızı, evlenecekler. Evet, biz şu anda şöyle ortalayalım sahneyi. Ben de bu sıkıntı takıntısı var. Gel ablacığım gel. Gel. Seyirciye doğru da dönelim ki biraz yüzümüz gözümüz görünsün. Abi diz çökecek misiniz ama kalkamayabilirsin. Biraz ihtimal de var. Öyle bir sıkıntı var. Ben çünkü ee, bundan önce Zürich gösterisinde Türkler havaalanında nasıl uçak beklerler, hani herkes böyle bekler, biz böyle bekleriz. Arkadaş bir oturdum çok. Yemin ediyorum bir de pantolon boydan boya. Sırtıma kadar asılmış. Siyah ayakkabı, siyah pantolon, siyah gömlek. Donu niye yeşil giydi be adam?
Beyaz, yeşil ekoseli.
Yeşil ekoseli.
Ekoseli Ekoseli.
Yeşil, bir de ekoseli. Allah'ım ya. Pardon, siz de evleneceksiniz, kusura bakmayın. Böyle şey yapıyoruz. Abi diz çöker misin? Abla sen de yaklaşır mısın? Allah'ım çok güzel bir an. Gerçekten güzel.
Hayatıma girdiğinden beri dünyama kat kat mutluluk kattığın için Meleğim sana burada herkesin huzurunda sormak istiyorum. Geceme gündüz, siyahıma beyaz, çocuklarımın annesi benimle evlenir misin?
Evet.
Evet, bir gelin hanımı e, yanaktan. Nereden baksan altı Ya çok acayip bir şey olmuş. Ne kadar, ne kadar güzel evlenme teklif etti görüyor musun? Herkese nasip olmaz yani. Vallahi müthiş hareket yaptı.
Şanslısın bence.
Gerçekten şanslısın. Baba güzel adam.
Sizin güzelliğiniz. Çok teşekkür ederim. Bana bu imkanı verdiniz.
Rica ederim. Estağfurullah, yok bunlar bedava değil, parayı dışarıda. Babalık sahnesi böyle herkes, her gel gel evlenme teklif edeceğim bilmem ne yapayım, olur öyle şey yok. Bunun bir bedeli var, senin Şey oldu daha iyi. Allah mutlu etsin diyorum. Ee, bundan sonraki söyleyeceğimiz parçalardan da bir tanesini size armağan etmeyi unutmayalım. Tamam mı?
Unutmayalım.
Çok teşekkür ediyorum.
Tamam. Harikasınız.
Neyi
Tebrik
Yani inşallah
diyecekler?
ederim.
Ş- şarkı.
çok uzun ömürlü
Çok tebrik ederim.
Söyleyen bir tane şarkıyı.
Teşekkür ederim. Hadi ben öpeyim.
O şarkı söylemeyecek misin? Ama şarkı söylemeyecek
Yüzük de var, yüzüğü takmadım.
Ya hadi gitsinler tamam.
Tebrikler.
Bayağı arka taraf düğün salonu gibi.
Tebrikler tekrar.
Alkışlar. Gel. Abi mikrofonu alayım. Alayım. Vay arkadaş işte bayılıyorum böyle doğaçlama işlere, gördün mü? Ne olmuş? Bayağı evlendiler yani. Evet böyle oluyor. Şimdi pişman adam. O an güzeldi diyor. Bitti, o an bitti. Şimdi ne yapacağım? Hadi bir de düğün de güzel, sonra ne yapacağım? Neyse.